Arasana.
Ya şimdi aramayayım. Ev kalabalıktır, onu da zora sokmak istemem.
Biliyor musun? Aslında sen bu kız için hiçbir şey yapmadın. Hiç bana öyle bakma kardeşim. Ne yaptın Zeliha için? Hı? Ne yaptın? Oysa öğrencilik yıllarımızdan beri nerede bir haksızlık, adaletsizlik olsa hep en önde sen giderdin. Şimdi kendi aşkını bile savunamıyorsun. Böyle kala kaldın. Hiç tanımadığın insanlar için kaç kere hayatını hiçe saydın ha? Kaç defa? Şimdi sevdiğin kız için kılını bile kıpırdatmıyorsun. Böyle kahrediyorsun kendini. Hı? Yalan mı? Haklı kız.
Ne yapayım peki? Ha?
Ne mi yapayım? Kalk, çık git karşısına babasının. Aşkını bağır, seviyorum de. Ya gerekirse dayak ye ama bir şeyler yap. Böyle, böyle acizler gibi kendini hırpalayıp durma. Neyse ben çocukların yanına gidiyorum.
Ben de geleyim seninle.
Yok, sen otur burada. Şu dediklerimi düşün, tamam mı? Sonra görüşürüz. Hadi eyvallah.
Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık. Allah olmayan vermesin.
Afiyet olsun.
Ne oldu baba? Bir şey mi var?
Burada hayat çok pahalı oğlum. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Bir ekmek 85 kuruş. Bunca külfet. Sade ekmek yesek günde 30-40 lira eder.
İsmail, amcam doğru söylüyor. Bu kadar külfete parayla ekmek yetişmez. Hani diyorum ki bir çuval un al da bahçeye sacı kuralım. Biz kendi ekmeğimizi kendimiz yapalım gene, ha ne dersin?
Çok iyi akıl ettin Kudret. Yaşa.
Baba, şu boş arazi var ya, gidip baksak çömlekler için ha?
Bakalım oğlum bakalım. Oturmayla olacak şey değil.
He.
İsmail.
He baba.
Oğlum, diyorum ki çocuklara bu kadar yüklenmesen.